Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. Türkiye Edirne'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bu gördüğünüz yeni demir yolu, hızlı tren yolu Türkiye'de yapılmakta. Bu değerli bilgiyi aldım. Arkadaşlar, ben oteldeyim. Ramadan oteldeyim. Oda gayet büyük. Bakın, yani şimdiye kadar böyle büyük otel odası şahsen ben kullanmadım. Yalnız parası, ücreti 70 euro. Kartı tekrar takmam lazım arkadaşlar, bir dakika. Evet, duş ve ayna arkadaşlar, ayna. Bakın böyle direkt baktığım zaman kafam yukarıda kalıyor. Bu ayna yanlış monte edilmiş. Bu ayna yukarı kadar monte edilseydi ben kendimi güzelce görürdüm. Benim boyum 1.74. Yani benden uzun olan arkadaşlar var. Bu ayna yukarı kadar monte edilmesi gerekirdi. Burada tekrar bir ayna var. Büyütücü ayna. Yanında fön var. Şampuanlar. Tabii ki kendi şampuanınızı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, burada ufak bir buzdolabı var. Yalnız giriş gayetten çok büyük. Büyük bir dolap var. İki kişilik yatak. Tek kişilik yatak arkadaşlar. Oturmaya yer var. Televizyonumuz var. Ve bakın burada ne var arkadaşlar. Bayılırım sabahları kalktı mı hemen bir kahve içmeye. Yani bu konuda tam benlikmiş. Süper. Her yerde lambalar var. Akşam ben saat 1 gibi geldim buraya. Otele girdim, arabamı park ettim. Araba aşağıda parkta. Kahve de çok sıcak ya. Evet arkadaşlar, biraz uyudum. Ama çok heyecan olduğu için ne bileyim doğru dürüst de uyuyamadım. Hadi gidelim. Aşağıda arabayı nereye park ettim oraya da bir bakalım. Resepsiyona bir bakalım. Şu kartı gene tekrar buradan alalım. Bu da iyi. Bunu buradan kilitlediğiniz zaman içeri gerçekten kimse giremez. Bugün de hava çok sıcak olacak.
Üçüncü kattayız. Oda numaram 304. Gündeliği 70 euro arkadaşlar. Kahvaltı içinde. Ve saat 7'de dediler kahvaltı var. Saat 6:59. Yani kahvaltımızı yaptıktan sonra yollara dökülebiliriz. Burada resepsiyon var. Evet, arabamızı da buraya park ettik dün akşam. Buradan Almanya'dan da gurbetçiler var. Arkadaşlar Edirne'ye girerken, yani Avrupa'ya giderken Edirne'ye girerken sol tarafta bu otel. Ramada Oteli. Zaten hiç fazla aramadan hemen buna daldım. Çok yorgundum. Onun için. Şimdi belki soracaksınız nasıl uyudun, uyuyabildin mi? Biraz evvel söylediğim gibi heyecan olduğu için pek derin uyuyamadım. Uyudum da öylesine uyudum, dinlendim işte. Gelin bir de beraber kahvaltıya bir bakalım. Kapı açılmadı. Heh.
Burada ekmekler var. Galiba ilk gelen benim. Arkadaşlar, kahvaltıda da bakalım neler var. Reçel çeşitleri, pasta tatlı, salata çeşitleri, zeytin çeşitleri, peynir. Yani gayet güzel. Burada yumurta çeşitleri var. Pomfrit, sucuk, börek, çay, kahve, çeşit türlü vitamin içecekleri. Arkadaşlar, şimdiye kadar Sıla yolunda gördüğüm en güzel büfe burada. Bir de tadına bakalım, ne dersiniz? Arkadaşlar, bana müsaade. Bu görüntülerle hepinize hayırlı günler diliyorum. Videoyu hemen yüklüyorum. Sonra yola çıkıyorum. Bugün canlı yayın yapacağız. Hepinizi bekliyorum. Gelirseniz seviniriz tabii ki. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa gurur duyarız. Hepinize İsviçre'den değil Türkiye'den kucak dolusu selamlar. Murat.